Goblin Slayer, absürt derecede güçlü karakterlere ihtiyaç duymadan da etkileyici bir hikaye anlatılabileceğini bizlere başarıyla kanıtlıyor. Seri, alışılmış kahramanlık kurgularının dışına çıkan bir yol izliyor. Ana karakterimiz büyük tehditlerle savaşan bir kahraman olma peşinde değil, onun tek amacı goblinleri yok etmek. Bu sade ama takıntılı hedef hikayeye hem yoğun bir atmosfer hem de ilginç bir psikolojik derinlik katmış. Animasyonlar çok gösterişli olmasa da hikayeyi desteklemeye yetiyor. Zaman zaman küçük hatalar fark edilse de aksiyon sahnelerin kalitesi bu eksiklikleri başarıyla telafi etmiş. Seslendirme konusunda özellikle Goblin Slayer karakterinin kuru ve derinden gelen sesi oldukça başarılı. Karakterin kişiliğine tam anlamıyla oturmuş. Müzikler ve ses efektleri çok akılda kalıcı olmasa da sahnelerin atmosferini başarıyla tamamlıyor. Özellikle bazı anlarda tüyleri diken diken etmeyi başarıyor. İşin özeti şu ki klişe kahramanlardan sıkıldıysanız ve ayakları yere basan karanlık, saplantılı bir karakter ile kanlı sahneler, kasvetli atmosfer ve yavaş ama sürükleyici bir tempo içeren bir anime arıyorsanız Goblin Slayer tam size göre. Mutlaka listenize ekleyin. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sorularınızı, düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.